Selamlar herkese. Gündem Söyleşi'nin diğer bir bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Last of Us'ın dizisiyle alakalı bilgileri konuşacağız. Daha doğrusu kendi düşüncelerimi aktaracağım. Bir de muhtemel bir Uncharted oyunuyla alakalı yeni bilgilerimiz var. Sizlere bunu aktaracağım. Yani bir nevi bilgi diyelim burada. Biraz daha bilgi var önceki videoya göre ama bu seri içerisinde ne yapıyoruz? Bu seriye, bu video içerisinde girecekler varsa ben genellikle gündemde olan şeyleri yorumluyorum ve yorumladığım şekilde, daha doğrusu kendi düşündüğüm şekilde de sizlere aktarmaya çabalıyorum bu seri içerisinde. Umarım hoşunuza gider. Çok fazla bilgi olmayacak. Onun üstünden biraz yorum olacak benim on beş senelik oyun deneyimimle. Evet, başlayalım aslında. Uzatmadan da başlayalım aynı zamanda. Şimdi söylentilerimiz ne? Part ikinin dizisi çıkacak. Yani ben bu videoyu yayınladığım söz zarfı içerisinde birinci bölüm mutlaka gelmiştir diye düşünüyorum. Diğer bir gündemimizde Naughty Dog'un özel oyunu, sızdırılmış yeni oyunu. Bununla alakalı Uncharted söylentileri var. Bununla alakalı farklı söylentiler var. Ve büyük aslında söylememiz gereken bir şey var ki bununla alakalı Naughty Dog atağa geçmiş durumda ve sanırım PlayStation kendi başlattığı bu remastered ve remake furyasını kendi eliyle kapatacak gibi gözüküyor. Şimdi ne olmuştu? PlayStation beş çıkışını ilk yaptığı zamanlarda hani düşünmüştük ki büyük büyük yeni oyunlar gelecek, grafikleri çok iyi olacak, PlayStation beş altmış F P S destekliyor, işte dört K altmış F P S oynayabileceğiz. Kaldı ki şu an Pro'da bile sıkıntı yaşandığı söyleniyor bazı şeylerde. Pro'da P S S R var. Bir nevi yapay zeka kar öğretme tarzı bir şey yani. O halde sıkıntı yaşıyormuş bazı oyunlarda. Optimizasyon falan denebilir. Belki. PlayStation kendi yarattığı bu remake ve remastered furyasını kendi eliyle sonlandırabilir demeye çalışıyor insanlar son zamanlarda. Ve bunun nedeni de aslında iki bin yirmi altı ya da iki bin yirmi yedi gibi duyurulacak olan PlayStation altı. PlayStation altı yani nasıl geliyor sana biliyor musunuz? PlayStation beş sanki dün duyurulmuş gibi. Nasıl böyle hemen konsol yaparlar tarzında gibi geliyor. Bu da zamanın ne kadar hızlı geçtiğini gösteriyor bizlere. PlayStation beş ilk çıktığı zamanlarda pandeminin bir nevi ortasındaydık ve hani diyelim ki iki sene sonra çıkacak, iki bin yirmi yedi yedi sene sonra oluyor burada. Çok uzun süre. İşte zaman nasıl su gibi akıp gitmiş değil mi? Peki iki bin yirmi yedi yılında PlayStation altının çıkışıyla birlikte yeni bir Uncharted oyunu görebilir miyiz? Yani geçenki video içerisinde Horizon üçün de PlayStation altı ile birlikte çıkabileceğini düşündüğümü söylemiştim sizlere. Ama şöyle bir bilgi var. Horizon üç geliştiriliyor zaten. O biliniyor ama yeni bir Uncharted oyunu geliştiriliyor mu? Bu bilinmiyor işte. Bundan dolayı yeni bir oyunla birlikte yeni bir konsol çıkar diyemiyoruz Uncharted serisiyle alakalı. Ama burada yine büyük bir amamız var bizlerle. Uncharted serisinin, daha doğrusu Uncharted Lost Legacy'nin yönetmeni yeni gizli bir Naughty Dog projesi üzerine çalışıyor. Ne olabilir bu? Hani Intergalactic yapılıyor zaten. Kim yapıyor bunu? Çok sevdiğimiz Naughty Dog'un C E O'su, artık ismini zikretmek istemiyorum, o abimiz yapıyor. Şimdi Uncharted serisi, yani şöyle düşünmek gerekiyor arkadaşlar. İlla ki Nathan Drake'in hikayesi bitti. Bunda herhangi bir şekilde itirazım yok sizlere ama Uncharted serisi özellikle birinci ya da ikinci oyunu Sony'yi var etmiş bir oyun ve iyi para getiriyor. Şu an bile Uncharted'ın bir göz damlasını bıraksanız herhangi bir tarafa insanlar onu alır Uncharted diye. Yani Uncharted serisinin ismi bile para demek burada. Keşke güzel filmleri de olmuş olsaydı ama Rafe Judkins katlediyor bu tip şeyleri. Yapımcısıdır kendisi. Birazdan onu da geleceğiz tabii ki de. Yani para kazanacağı için genelde bu tip e, projelerde diyelim. İlerleyen zamanlarda bundan belki beş sene sonra, belki on sene sonra yeni bir Uncharted oyun görmemizin imkanı var. Ama işte çıkış tarihi belli olmaz. Lost Legacy'nin bu yönetmeni bence yeni Uncharted oyununu geliştiriyor. Yeni Uncharted oyununun ben en az dört sene içerisinde çıkmayacağını düşünüyorum. Ve belki de PlayStation altının hit oyunlarından, en iyi oyunlarından bir tanesinin olabileceğini düşünüyorum. Dedik ya para konuşuyor diye. Naughty Dog bu oyunu yapıyorsa, çünkü farklı söylentiler de var bu konuyla alakalı. İşte Bend'in yaptığı yönünde Days Gone'ın yapımcıları önceden bir Vita oyunu yapmışlardı ve hani Sony'nin Uncharted serisini öldürmek istemediğini zaten biliyoruz da kimin yaptığını bilmiyoruz elimde. Karışık olmasın. Biraz da konuyu Part ikinin dizisine getirelim burada. Bu şekilde söyleyebilirim aslında. Hani karışık olmaması bakımından daha da uzatmak istemiyorum sakız gibi. Ama benim düşüncelerim bu konuyla alakalı biraz karışık olmasına rağmen bu şekilde. Uncharted oyunu göreceğimizi düşünüyorum. dört sene içerisinde yeni bir oyun çıkacağını düşünüyorum. PlayStation altının bir oyun olacağını düşünüyorum. Ve büyük ihtimalle Nathan Drake ana karakter olmayacak. Belki kızı olabilir. Kızıyla alakalı bir söylenti de vardı aynı zamanda. Evet. Şimdi konumuzu değiştirelim burada. Söyleşimizin aslında daha çok yorum içeren bir kısmına geçelim burada. Part ikinin dizisi. Şimdi ben Part ikinin dizisini, Part birin dizisini yani izlerim. Herhangi bir sıkıntı yok da Bella Ramsey'in değişmesi gerekiyor. Bella Ramsey belki beka sorunu olabilir Part iki ile alakalı dizisinde. Şimdi seveniniz vardır. Sevmeyeniniz de vardır. Ona hiçbir lafım yok. Oyunculuğunu sevenleriniz vardır, sevmeyenleriniz vardır. Ama Bella Ramsey'in Ellie rolü için fit olduğunu iddia eden lütfen olmasın. Bir kere Bella Ramsey Ellie'ye benzemiyor. Huyları Bella Ramsey'in Ellie'ye benzemiyor. Sadece zorluyor kendini. Üstüne üstünde çocuk gibi duruyor. yirmi yaşında olmasına rağmen çocuk gibi duruyor. Part ikide beş sene ileriye gidiyoruz ve hani Ellie'nin dış görünüşü bile etki ediyor. Şunu söylemek istiyorum. Yine bunu söyleyeyim ben çünkü geçenki kayıt içerisinde söylemişim ama dış görünüş önemli mi değil mi? Aktör daha önemli değil mi burada? Maalesef görsel bir dünyada yaşıyoruz. Görsel bir dünyada yaşadığımız için de dış görünüş önemli. Ama şöyle de dememek gerekiyor. Bu örneği sürekli veriyorum sizlere. Diyelim ki LeBron James'in hayatı film olacak. Kim oynayacak diyelim bunları? Ekranda verdiğim aktörler. Normalde böyle olması gerekiyor. Ama ben başrol olarak seçildim. LeBron James'i ben oynayacağım. Şimdi benim boyum uzun değil. Ben LeBron James'e benzemiyorum. Ben aktör değilim. Benim derimin rengi LeBron James'e göre farklı. O zaman aktör olarak iyi olsam bile ne değişecek burada? Hani o ruhu versem bile ne değişecek? Kötü olmayacak mı şimdi bu?
Hani bunu da geçelim. Yani bunu da hani geçtim. Bella Ramsey, Ellie falan filan. İkinci sezon için yeniden bir oyuncu seçsen yok muydu? Olmuyor muydu? Bir furya başladı son zamanlarda Hollywood içerisinde. Dünya genelinde de yayıldı bu aynı zamanda. Yok işte benzemesi önemli değil. Olması gereken şey bizlere o ruhu vermesi. Olmuyor işte. Olmuyor. Yani o duyguyu da veremiyor benzemediği için. Hani ne kadar iyi aktris olsun, ne kadar iyi aktör olsun olmuyor. Benzemesi gerekiyor. Ya da hani ne diyelim burada, bir kez daha örnek verelim burada. Birebir kitapta da oyunda da ne yapılıyorsa aynısının yapılması gerekiyor. Hani bakın ben on beş senedir kitaplarla uğraşıyorum, oyunlarla uğraşıyorum, mangalarla uğraşıyorum, işte farklı şekilde çizgi romanlarla uğraşıyorum. Ve bunların yapımlarının dizi ya da filme çevrildiğini görüyorum sürekli. Son zamanlarda çok fazla olmaya başladı. Bir kere bile iyi bir yapım izlemedim. Part birin yapımı güzeldi mesela burada. Çünkü oyuna benziyordu. Diyelim ki Part birin hikayesi değiştirildi. Farklı bir hikaye sunuldu bizlere dizi içerisinde. Hani nasıl gördünüz bunu? Diyelim kitaptan, filmde falan filan. Gördünüz, biz değiştirmeye karar verdik. İşte artık Ellie'nin hikayesi farklı. İşte Joel'la tanışma hikayesi farklı. Beğenilir miydi? Beğenilmezdi. Oradaki bir ince detay bile değiştirilmiş olsaydı çok kötü olurdu. Hal böyleyken sen dış görünüşü değiştirmen, işte bu yorumlara açık olacaksın artık. Part ikinin yorumları dizi için büyük ihtimalle bombardıman gibi düşecek I M D B gibi siteler üzerinde. Bella Ramsey yüzünden. Haklı bir isyan bu arada. Bella Ramsey'in bence Part ikide Ellie olmaması gerekiyordu. Ama işte ne diyelim, Hollywood'un bu son zamanlarda yaptığı şey. Evet, videoda kapatmadan önce Rafe Judkins'e biraz laf etmek istiyorum. Arkadaşlar ben bu adamı sevmiyorum ya. Ben bu adamdan nefret ediyorum hatta. Bu adamın ideolojisinden falan filan tiksiniyorum, nefret ediyorum. Neden biliyor musunuz? Şimdi Zaman Çarkı diye bir dizi var. Amazon'un yapımı. Bir kitaptan uyarlama kendisi. Robert Jordan'ın bir kitabı. Daha doğrusu on beş tane kitabı. Zaman Çarkı serisi ve ben yirmi beş senelik hayatımda çok fazla kitap okudum. Fantastik kitaplar başta olmak üzere. Bilim kurgu kitapları başta olmak üzere. En sevdiğim kitaplar serisinde klasiktir tabii ki de Game of Thrones'un kitapları. Onları da okudum. Yüzüklerin Efendisi'nin kitapları, Asimov'un kitapları, Witcher'ın kitapları falan filan diye gidiyor bunlar. Zaman Çarkı'na ayrı bir şeyim var. Zaman Çarkı'nı top üçe koyarım. Çok iyi bir yapım bence. Muazzam derecede detaylı ve çok iyi yazılmış bir yapım. Yazar iki bin yedi yılında ölüyor. Seriyi falan filan bitiremiyor. Brandon Sanderson yazmak zorunda kalıyor son üç kitabı. Ve Amazon bu serinin haklarını belli bir süre sonra satın alıyor. Film ya da dizi yapmak için. Şimdi ben Zaman Çarkı'nı daha önce okumamıştım. Dizisini gördükten sonra kitaplarını okumaya başladım. Ve şunu gördüm. Hani Zaman Çarkı kendini izletiyor, güzel, sıkıntı yok ama kitaptan değiştirmiş abicim bunu. Sen hangi hakla, sen kim olarak daha doğrusu? Bakın sevilen ve beğenilen bir yapım var. Part ikinin Last of Us'ta değiştirildiğini düşünün. Ya da diyelim ki burada herkesin bileceği bir örnek. Yüzüklerin Efendisi'nin kitaplarına farklı bir şey yapıldığını düşünün. Rings of Power buna büyük bir örnek. İnsanlar ne kadar eleştiri. Bak, eleştiri şu anda eleştiriyorsun. Ben bu adamı bundan dolayı ayrı oluyorum. Adam değiştirmiş her şeyi kitapla alakalı. Uncharted serisinin filmini de bu adam yaptı. En son buna kaldı daha doğrusu.
Ama o kadar kötü yapmış ki, o kadar anlayamamış ki. Yani adamın oyuncu geçmişi yok. Adamın zaman çarkı geçmişi yok. Yani az okumuş bunu. İşte ailesine eşcinsel olduğunu söylemiş. Annesine daha doğrusu. Annesi buna kızmış birkaç defa, anlatıyor çünkü ben de araştırdım niye böyle konuştum daha doğrusu. Ondan sonra annesi hani barışalım, sen benim yine günün sonunda oğlumsun diye Zaman Çarkı kitabını bunlar konuşmazken gitmiş de odasının önüne koymuş. Okuyalım da beraber konuşup tartışırız diye. Hayda. Güzel, tamam, sıkıntı yok burada. Okuyun güzel de sen okuduğun şeyi bu kadar çarpık mı anlıyorsun? Diyelim ki orada A yazıyorsa B mi diye okuyorsun? Bunu Uncharted'da da yaptın, Zaman Çarkı'nda da yaptın. Daha doğrusu Amazon içerisindeki çoğu şeyde bunu yapan insanlar var. Bu da eleştirilir tabii ki de. Bakın üç dakikadır ekstra bu konuyla alakalı konuşuyoruz. Çünkü bu adamı doldum ya. üçüncü sezon geldi Zaman Çarkı'nın. Bakın diyorum, Yüzüklerin Efendisi kadar kaliteli bir yapım Zaman Çarkı. Zamanınız varsa kitaplarını mutlaka okuyun bu serinin. Eğer Yüzüklerin Efendisi'nin kitaplarını okumuşsanız, filmlerini, dizilerini falan filan izlemişseniz, beğenmişsiniz, bu seriye çok bayılacaksınız. Gelin görün ki şu an üçüncü sezon bitecek neredeyse bu hafta içerisinde. dördüncü sezon onayını alacak mı bilmiyoruz işte. Rafe yüzünden bu da. Adam Uncharted serisini de mahvetti. Zaman Çarkı serisini de mahvetti. Eğer istek olursa bu arada bu kanal içerisinde dizi yorumlaması falan filan da yapabiliriz. Çünkü izliyoruz yani herkes izliyor. İzlemeyen yok, çok az vardır diye düşünüyorum burada. Ve Zaman Çarkı'nın, Yüzüklerin Efendisi'nin falan filan ya da hani oyun yapımları geliyor ya, Last of Us Part bir, Part iki falan filan, onları yorumlarız. İstek varsa yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Evet, bu da videonun sonuydu. Ben biraz daha konuşurum da gerek yok. Bu Rafe abimize bir selam çakayım buradan yine. Onu sevmiyorum. Ve umarım motiflerini değiştirir kısa süre içerisinde. Evet. Bu da videonun sonuydu. Kendinize iyi bakın aynı zamanda. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.